Bugün Kemal'le oyun oynuyoruz yine. Ne adı unuttum. Kemal söylesin.
Right.
Evet. Kemal'in videolarına abone olmayı unutmuyorsunuzdur. Şimdi biraz yemek yiyecektik değil mi?
Evet.
Polis de bizi istiyor. Bakın bakın biz suçlu olduk bu kez. Bas ne diyor? Anlayamadım ve bitmiş yemek.
Yok. Bize sesleniyor galiba. Ben biraz daha yiyeceğim, olmuyor ama. Alamıyorum.
Sen senin elinde var.
Ben... Yo. Var mı?
Var. Benim elimde var mı? He?
Var.
O zaman çöpe atacağız.
Aa, neden, neden beni tutuklamaya çalışıyor? Neden bana vuruyor?
Az önce bizi kurtaran kişi intikam etti. Bir,
Neden bana vuruyor?
ben kendimi resetledim. Şimdi kaçmaya çalışacağız.
Ben ne yapayım?
Polis, polis güvenmiyorum maalesef. Yemek yiyeceğiz yine. Kemo aç mısın? Gel.
Değilim. Gel hücrelere gidelim. Hücrelerde düzgün bir başlangıç yapalım kendimize. Aa dur, ben çekiç alacağım.
Ben de
Çekiç.
nasıl?
Aa ama
Kemo sütü.
dur. Türkleri kurtarıyor. Ben de.
Ne?
Türkleri kurtarıyor bu.
Ben de.
Gel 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 gel. Gel.
Allah razı olsun o adama. Oo, Kemal kaçır.
Tamam.
Kaçıyoruz.
Aa dur, beni takip edin diyor. Ben kaçamadım dur. Ben kaçamadım.
Bizim suçlulardan biri kaçırtmaya izin verdi. Hem yemek yiyorum hem de kaçıyorum değil mi? Bakayım. Kayıtta mıyız? Evet. Kemal ben kaçtım.
Ben kaçamadım.
Yemek ye ye kaçıyorum.
<laughs> Şu an beni adam kaçırıyor ya. İşte Türk Türk budur.
Bence de ben resetledim kendimi. Bakın elbiseme yakışıklı. Silahlar değişmiş mi? Yine aynısı gibi. Her günkü kırk yedi var. Bu var. Bakalım bakalım. Çıka çıka ne çıkacak? Uğraşmayalım.
Bak Musab, adı Kraliyet üç yüz elli dört olan kişiyi öldürme.
Tamam.
O beni kurtaran. Kraliyet üç yüz elli dört olan kişi.
Ha, bakayım.
İsm, İsmi öyle.
Kraliyet mi?
Evet, adı Kraliyet üç yüz elli dört.
Böyle biri yok.
Var.
Ben bulamadım. İşte yerinden bir bakayım. Şimdi Kemal geldi mi yanıma? He.
Geliyor.
Tamam. Buldum. Çıt çıt. Ateş! Kemal düş.
Dur Musab ben.
Polisler geldi.
Kraliyet. Ne?
Polisler geldi.
Nereye?
Bizim mekana.
Nasıl becerdiniz?
Dalıyorlar.
Dur ben şey suçlu oldum, ondan sonra reset yaptım. Reset çektim.
Hadi be, çok kötü güncelleme gelmiş. Oyuna. Aha ben yok.
Ne güzel.
Düzelttim. Merve doldurup. Kemal polisler basıyor.
Musab.
Polis tam yanımda.
Nerede nerede? Nerede?
Tam yanımda. Akkır kedisi varmış. <laughs> Silahını bıraktı. Adı ne söyleyeyim mi?
Ben siz gidiyorum, bay bay.
Yovis. Şaka şaka. Kandın mı?
Ne?
Kandın mı?
Hayır.
Aa, nerede dedi?
Al, sabah oldu.
Ne?
Sonunda sabah oldu. Sonunda sabah oldu. Dur ya, şu evlere girebiliyor muyuz?
Benim girebiliyoruz.
Ben mükemmel bir fark ettim. Mükemmel bir şekilde.
Otur. Aha giriyoruz Kemal. Çıt. Şurada.
Musab gel.
<laughs> Tamam. Evde yaşayak biraz. Yorulduk.
Yok yani. Gel gel. Saldıralım biz, saldıralım gel.
Bir Dur. Biz burada nöbet tutak. Su...
Neden?
Bilmem, belki suçlular böyle yürüyerek geliyorlar. Gelirseler biz de vururuz. Mantıklı mı?
Neden ki? Biz de suçluyuz.
Yani hapiste.
Ama onlar buraya geldiği an suçlu, suçlu takımına giriyor.
Doğru be. Hadi sür.
Ama Musab neden oradasın?
Benim canım istiyor. Sen de burada kalıyordun.
Düşersen düşersen suç.
Sen de burada kalıyordun. Aa düşmedim. Aziz Allah. <laughs> <laughs> Kemal aracı sandım.
Sıkıntı olmaz.
Tamam. Kemal ben şu an geliyorum, bekle.
Zıplama şeyi dolmamış.
Ne?
Zıplama şeyi var ya.
Aa, kapı açıktı.
Sınırı.
Kapı az önce açıktı. Eskiden sanki buradan çıkmıyorduk.
Yo, buradan çıkıyoruz.
Başka yoldan da çıkıyorduk da neyse. Durmuyor ki zıplama.
Dur dur.
Geldim.
Ben şu an gördüğümü vurmakla meşgulüm.
Çıt çıt. Kemal birileri var. Yanınızda. Yaklaşıyor. Nasıl söyleyeyim mi? Mavi elbiseli.
Nasıl?
Ondan sonra yüzü yani diye çıkarıyor. Ondan sonra saçı da mavi.
Aynen kanka, ben de buna kandım ve sen nasıl düştün?
<laughs> Ne bileyim. Ve biz yine videoyu unuttuk.
Evet, biz şu an normal bir şekilde oynuyoruz.
Bu, bu bitirek mi?
Yok ya.
Zaten dur kaç kaç dakika olmuş? Dur, yedi dakika olmuş. Hakikaten. yedi dakika.
Zaman çok çok geçti sanıyoruz biz de.
yedi dakika olmuş. Bir.
Allah.
Ne oldu?
Bismillah.
Yanında mı? Polis?
Hayır hayır. Polis değil. Oradaki suçlular da bana saldırıyor.
Nasıl? Sen aşırı mı atladın?
Hayır. Ben tepedeyken saldırıyorlar.
Bıçak mı atıyorlar? Ne yapıyorlar?
Polisin silahını almış saldırıyor, ne yapacak?
O zaman koru. Gösteren kulesi, kulesi, kulesine gir.
Korkmam. Kartı var. Kartı var.
Çıt çıt, beni öldürürüm.
Ama
O kırk yedi ile geliyorum. El arabaya, el arabaya. Çıt çıt.
ben şu an Ceviz'in arabasına bindim.
Ne?
Ben şu an Ceviz'in arabasına bindim.
Ceviz mi?
Evet.
O ne?
Adam benimle beraber kaçan adam.
Çıt çıt.
Hani kraliyetini kurtarmıştı ya. Benle beraber kaçan adam Ceviz.
Evet, ona kaçıyor mu?
Hayır, onunla intikam almaya gidiyorum.
Niye?
Beni hangi beni bir suçlu öldürdü ya.
Evet.
İşte onun intikamını almaya.
Yani o sana kötü bir şey mi yaptı?
Hayır hayır.
Başka birinden.
Beni öldürdü ya.
Ne? Ne kurtardı mı? Neyse boş ver değil mi?
Evet. Sen anlamadın.
Yüzde yüzü anlayamadım. Şşş. Aha. Bedavalı araç çıktı. Tam da önümde. Bakın arabam. Hey arabam da. Oh. Kemal. Sen biriyle kapışıyor mu?
Hı?
Suç.
Yok ya. Şey, o beni öldüren adama saldırmıyoruz.
O. Dur bir saniye. Ben iki tane suçlunun kap kapıştığını görmüştüm. Ve geliyorum. Hapise. Oh, öğlen yemeği. Kemal acıktın mı? He? Kemal?
Hı?
Acıktın mı?
Kanka e, çok acıktım da az önce ne yaşandı?
Ne yaşandı?
Dur. Bak ne oldu biliyor musun az önce?
Ne oldu?
Bak.
Bakıyor.
Bak şimdi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu söyle.
Orada ben o bizi kaçıran adam kraliyeti görmüştük.
Evet.
Vurmayalım dedik. Ondan sonra başka hırsızlar geldi.
Evet.
Biz şey onun yanından geçerken onu öldürdü. Ondan sonra daha hapishaneden kaçmamış. Polis silahını almış bir tane hırsız geldi. Herkes öldü.
Nasıl?
Öyle oldu.
Çok soğukmuş. Yukarıdan saldırıyor. Ona hemen.
Aha. Bu arada oyunda hileci var kanka.
Nasıl?
Bildiğin. Bizim arabaya hileyle bindi. Şimdi de hileye tutukluyor. Hile, hileyle öldürüyor falan.
Sen şu an ölüyor mu?
Ben şu an öldüm.
Ben kırk yedi ile bir de öteki tabancayla savaşıyorum.
Dur bir dakika, onun adı neymiş?
Uçuyor adam bir tane. Yok uçmuyormuş. Uçuyor. Kemal az önce polis bana yardım etti.
Heh.
Kemal.
Kemal.
Tamam. Tamam.
Ba- Yardımda polis vardı tam da. Ben bilmiyordum. Tutuklamadı ama yakışıklıydı.
Ben polis oldum ya. Ben polis oldum. Ben polis oldum.
Burada bitirek mi videoyu?
Neden? Daha on dakika oldu.
on dakika değil, on iki dakika.
Olsun.
Bir kere yirmi dakika çekmişiz. Tası, tası. Etkilemiyor. Ve biz yine videoyu unutuyoruz.
Evet.
Of. Çıt. Bence bitirek unuttuğumuz için.
Tamam.
Gel. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Öteki videolarda görüşürüz. Kemal gel. Ve dur. Durun. Ve bay bay.